Velilerden başka bir zat, Zünnun-u Mısri, Allah ona rahmet etsin. Allah yoluna girişi nasıl? Bir tüccar, hayatını dünyaya adamış, dünyayı çok seven bir tüccar. Devamlı ticaretle uğraşıyor. Bir gün bir beldeye seyahate gidiyor mal almaya. Yolda açıkta kalıyor, gıdası yok. Bir fakirin evine konuk oluyor. Fakirler çok hürmet ediyorlar, saygı gösteriyorlar, ikramda bulunuyorlar Zünnun'a. Zünnun-u Mısri keyifle verdikleri ikramları yiyor, gece uyuyor. Sabahleyin kalkıp yoluna doğru giderken bir küp buluyor. Küp. Küpün ağzında bir yazı. Allah Azze ve Celle. Bakın aynen bir Şafi gibi. Küpün ağzında bir yazı. Zünnun zaten zengin bir adam. Adamların, fakirlerin kendisine yaptığı iyiliğe minnettar. Ben diyor içinden ne çıkarsa bakmayacağım. Taş mı çıkacak, altın mı çıkacak, mücevher mi bakmayacağım. Direkt bu, bu testiyi fakirlere götüreceğim, vereceğim. Üstündeki kapağı alacağım. Allah lafzını alacağım. O benimdir diyor. Fakirlere götürüyor. Bir açıyor kapağı, içi altın dolu. Bunların tamamı sizindir diyor. Fakirler çok seviniyorlar. Ona çok hayır dua ediyorlar. Ama kapağını alıyor, sinesine koyuyor. Yatarken kapakla beraber yatıyor. Allah lafzının içinde olduğu bir kapak. Bir testinin kapağı. Gece bir rüya görüyor. Sen Allah'ın adını yücelttin. Sen Allah'ın ismine hürmet ettin. Allah'ın şairine, nişanına hürmet ettin. Allah da senin kalbini temizledi ve seni dostlarından yazdı. İnsanlar seni severler, sana uyarlar. Bu bir nida. Bir tek amel. Allah'ın adına hürmet etmek. Mesela herhangi bir yerde bir yazı falan yazdığın zaman birçok insan Allah'ın isminin A harfini küçük harfle yazıyor. Gençlerin çoğunluğunda bunu görüyorum. Biz, biz Müslümanlar nasıl yaparız? Büyük A, Allah lafzının A'sı büyük olmak zorunda. Ömer lafzının Ö'süne bile büyük yapıyorken kainatı yoktan var eden zatın adının baş harfini niye büyütmüyorsun? Ve acele yazmam lazım. Bir de otomatiği almış. Telefonlarda otomatik yazım varmış. Ama bunun otomatik yazımı küçük A'lı. Küçük A'lı. Biraz saygı göstermen lazım gelmez mi? Sen küçük bir sperm, sperma iken seni yoktan var eden Allah'a karşı biraz saygı göstermen lazım gelmez mi? İşte bu özel gecelerde Allahü Teala girişi böyle yapıyor. Kim tazim ederse, kim hürmet ederse, kim saygı gösterirse. Bu geceye kim saygı gösterirse. Bakın kardeşler, karşınıza bazı insanlar çıkacaklar ve size şöyle diyecekler. Senin başın örtülü değil. Boşuna namaz kılma, kabul olmaz.
Senin ağzında küfür var. Boşuna zekat verme, geçersiz. Sen küfreden bir adamsın. Öfkelendiği zaman küfrediyorsun. Geçersiz. Sen oruç tutmuyorsun. Namaz kılsan ne olur ki? Teravihe gitme, boş ver. Bu tür cahil insanlar karşınıza çıkacaklar. Hepsinin ağzında bir kelime. Ya tamamını yapacaksın, ya hepsini yapacaksın ya da hiç yapmayacaksın. Bunlar cahil zırvalarıdır. İslam'da ibadetlerde ya hep ya hiç yoktur. İmanda, akidede ya hep ya hiç vardır. Ya tamamına iman edeceksin ya hiçbirine. Ama ibadetlerde böyle değildir. Yapabildiğin kadarını yapacaksın. Eksik yaptın mı Allah'ın affına sığınacaksın. Gayret göstereceksin. Ya hep ya hiç diye bir şey yok. Elinden gelenin en iyisini yapacaksın. Bugün kaç vakit kılabildin? İki. Sıfırdan iyidir. İki mi daha iyidir, sıfır mı kardeşler? İki daha iyidir. İki artıdır. Sıfır ortadadır, boşluktur. İki artıya geçtin. Beş vakitten Allah sana azap edecekken artık üç vakitten azap edecek. Kârda mısın, zararda mısın? Öğretmeninden beş tokat mı yemek istersin, iki tokat mı yemek istersin? Elbette ki iki. Bu yüzden sana beş ders verdiyse en azından iki tane dersi yap. Belki vicdana gelir, belki merhamete gelir. Tamam, diğer üçünü de yarın yapabilirsin diyebilir mi, diyemez mi öğretmen? Diyebilir. Allah da merhamete gelebilir. Merhamet edebilir. Gayretini gördüm kulum, seni affediyorum diyebilir mi? Diyebilir. İslam tarihinde bir vakit namaz kılmadan şehit olmuş sahabi var. Daha bir vakit namaz kılmamış. Savaşa gidiyor. O anda Müslüman oluyor. Savaşa gidiyor, şehit oluyor. Namaz kılmadan, alnı secdeye gitmeden şehit oldu. Bu var. Bu örnekler var. Sizin de etrafınızda ya hep ya hiççiler gelirse sen yanlışsın diyeceksin. Benim bir meyve